Çok güzel, kısa ama çok da basit bir eserle tamamlı girdim. Bilmem Şu Feleğin Bende Nesi Var adlı eser. Çok kısa, basit bir eser. Buna bir giriş yapayım. Bağlama dersini eklemek istedim. Bakalım. Şimdi bunu bağlamada solfejine geçeyim. Şimdi oradan sonra bağlamaya bağlayalım. Bakalım ne çıkacak. Buyurun bağlamaya geçeyim. Haydi söz solfeji buyurun. Evet, yeni bir güzel bir türküyü solfejini yaparak tamamlayacağız. Eserimizin adı Bilmem Şu Feleğin Bende Nesi Var adlı bir eser. Şanlıurfa'ya ait, kaynak Cemil Cankart, nota yalansa Muzaffer Sarısözen'in kendisidir. Ufak eserler, genelde basit eserler de koyabiliyoruz. Arada devam edeceğiz bakalım. Burada bizim var, ölçü tekrarlarımız var. Çift ölçü tekrar, bunu unutmayalım. Bir yok çalalım bakalım nelerimiz olacak, göreceğiz. Başlayalım. İlk iki ölçü okuyorum. Tek ölçü tekrarlar. Do, re, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do. Başa dönün. Do, re, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do. Ondan sonrası sol, sol, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do. Do, re, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, Do. Replis olduğu için buraya dönün. Sol, sol, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do, do, re, mi, mi, re, mi, do, do, re, re, si, do. Yani böyle bir eser güzel olacağı için buradan fazla uzatmadan tek şeyle götürme imkanı olabileceğini düşündüm. Yani burada bilmem şu feleğin bende nesi var. Her vardığım yerde ister benden. Sanki benim mor sümbülüm bağım var. Zemheri ayında gül isterse ister benden diye bahsedilen bir tekerleme tarzı bir eser. Şimdi solfeje geçeceğiz. Bağlamaya geçeceğiz. Bunu bağlamada çözeceğiz. Haydi bakalım bağlamaya. Yürüyün gidiyoruz bağlamaya. Evet. Solfejini yaptıktan sonra şimdi bağlamada çalımını yapalım bunun. Çok kısa ve çabuk olacak ama teker teker değinmeye çalışacağım. Çalalım. İlk ölçüyü alıyorum. Do, re, mi, mi, re, mi diyeceğiz. Başlayalım. Do, re, mi, mi, re, mi. En sonra bir daha çalalım. Do, re, mi, mi, re, mi. İkinci ölçü. Ölçü tekrar olacağı için gitmeden önce do, re, re, si, do. Bir daha açalım. Do, re, re, si, do. Do. Baştan bir geleyim. Do, re, mi, mi, re, mi. Do, re, re, si, do. Ölçü tekrarından dolayı başa dönüyorum. Do, re, mi, mi, re, mi. Do, re, re, si, do. Şimdi üçüncü ölçüye geçelim. Sol, sol, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do. En sonra şimdi bir daha geliyorum buraya. Sol, sol, re, mi, sol, sol, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do, do, re, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do, si, do. Aslında doğru, buraya başlayalım. Şimdi baştan bir geleyim, bir daha alayım. Do, re, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do, do, re, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do. Sol, sol, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do.
Ne kaldık? Burada ama çok sanki buraya gider gibiydi ama düzelttim. Şimdi, evet, bu böyle güzel bir eser. Şimdi bunu bir toparlayalım, ondan sonra devam toparlayalım bütün. Do, re, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do, do, re, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do, sol, sol, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do, sol, sol, re, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do. Do, do, re, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do, sol, sol, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do, sol, sol, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do. Evet, bir bağlama dersimizin daha sonuna geldik. Yine tanıdık bir ortamdan çekim yapıyorum. Güzel bir eser getirdim. Kısa ama çok güzel bir eserle. Bilmem Şu Feleğin Bende Nesi Var adlı bir eser. Bağlama derslerinde bulabildiğim çok notayı toplayarak gelmeye devam edeceğim. Ondan sonra belki ilerleyen zamanda uzun sapa da geçebilirim. Şimdi kısa sap bağlamayla devam edelim. Ondan sonra uzun sapa <laughs> doğru gideriz belki. Bu eğitim öyle hani biraz birkaç ay başlayıp sonra devam daha farklı şeyler kullanacağım. Derlemeler yapacağım. Mesela. Şelpe'de belki şelpe'yi biraz dönüş yapabilirim. Ondan sonra deyişlerden devam edeceğim. Mesela deyişlerimiz vardı. Neçedir ağlarsın, ey kaşı keman gibi. Bazı arada bir şöyle arabesk de katabilirim. Arda eteğinde vardı mesela arabesk dönüşülen. Domdom kuşunu koyabilirim. Ondan sonra ben her gece sarhoşum derdimden böyle eserlerini şey yapabilirim. Daha çok eserimiz var.
Bu eserler dile kolay kolay hazırlanan eserler değil, öyle olmadığı için ben de elimden geldiğince hazırlamayı sürdüreceğim. Bakalım neye kadar gidebilirsek devam edeceğiz elbette. Evet, bugünlük bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Görüşmek üzere.